Herkese merhaba arkadaşlar. Dede merhaba.
Oğlum bir dursana.
Evet.
Kardeş merhaba.
Hem Yaşar dedemizi hem de geçen gelen köpek fenomen oldu dede bir yanda.
Evet. Efendim?
Çok sevildi.
Ee, ya köpek çok güzel de ama aslanım gitti, ona çok üzülüyorum.
Evet, aslanı bulamadık.
Evet, aslanı bulamadık.
Bulacağız inşallah. Bizim e,
Ama tekrar bir tane aslan getireceğiz inşallah.
öyle mi?
Tabii tabii kesinlikle.
Ben de inşallah istersen ararım bulurum.
Kısa zamanda bir tane getireceğim. Bunu da Sivas'ta getirdim.
Heh dede, o bu e, köpeğin soyu nedir?
Evet evet, Sivas'ta saf kangal diye bana gönderdiler.
Evet.
Çünkü bizim Emniyet Müdürü Kemal, e, Kenan Müdür'ün hediyesi. Bizim Erzincan İl Emniyet Müdürü'nün hediyesi bana.
Öyle mi? Maşallah maşallah.
Evet evet.
Çok çok karizmatik.
Bu saf, saf kangal olarak gönderdiler ama sen daha iyi anlarsın ama tahmin ediyorum kangal çok asıl bir köpek.
Evet. Evet. Dede şöyle diyelim.
Evet.
Ben her zaman diyorum.
Çok zeki, hiç korku morku bilmez şeyine göre.
Yok, kesinlikle o benim videomu izlediysen. Hı-hı.
Kaçtı aşağı köye gitti. İki gün sonra geldi. Bütün köydeki köpeklerle hep boğuşmuş tek başına.
Evet. Zaten çiftlikte öyleydi duruşundan.
Evet. Bu da bu da bizim arkadaşın ama daha bir yaşına girmemiş ama çok zeki bir köpek.
Çok güzel bir dişiymiş ya. Hı hı. Maşallah çok güzelmiş.
Çok zeki. Ee, bir akşam geldim, beni yolda karşıladı. Nasıl bağırıyor, nasıl feryat ediyor. Nerede kaldınız, beni burada yalnız bıraktınız diye. O şekil.
O gün geldi bizim köpekler kovaladı ama bu ismi neydi dede bunun?
Bunun ismi Tosun amcası.
Tosun. Vay maşallah.
Hayır. İsmi Zalo.
Zalo mu? Vay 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 vay.
Evet. İsmi Zalo.
Bu ne, ne olmuş?
İşte o aşağıda, aşağıki köyde boğuşmuş bütün köyün köpekleriyle.
Boğuşmuş herhalde ya. Ee, o gün orada da.
Orada bir yara almış.
Hı hı.
Ama ufak bir yara, öyle önemli bir şey değil.
Gene bir antibiyotik tedavisi gerekebilir.
İnşallah düzelecek kısa zamanda.
Evet maşallah maşallah.
Hep kafeste kalıyor ya, köye getirdim ki şu olsun, e, biraz kendine gelsinler, köyü tanısınlar.
Hı hı.
Her geldiğimde tabii bundan sonra köye getireceğim.
Bu arada Yaşar dedenin aslan, yani biz ona köyde Bozo ismini koymuştuk.
Hı.
Hatırlayanlar bir ayı Bozo diyorduk. Kayıp arkadaşlar. Bir türlü bulunamadı. Ki yani Yaşar dede çok çevresini geniştir, araştırıyoruz, şey yapıyoruz. Onu inşallah bulacağız. Bu arada Erzincanlı arkadaşlarımız bilirlerse, ha bu arada Erzincan değil, çevre Bayburt olur, Kelkit olur, bu taraflarda da denk gelebilir. E, o eski bizim Bozo'yu arıyoruz. İnşallah bulacağız. Dede,
İnşallah arkadaşlar Bozo'dan bize bir hayırlı haber verirler.
evet.
Çok alıştığım bir hayvandı Bozo'ya ama
Evet. Dede köpeklerini çok seviyor arkadaşlar.
yapılacak bir şey yok.
E, hayvan sevgisi çok, e, Bozo'ya üzülüyor. İnşallah Bozo'yu da buluruz.
Dede arabanın arkasına atacağız. Onları şimdi Erzincan'a götüreceğim arkadaşlar.
Evet, evet.
Dede böyle bir şey olabilir mi? Yarın öbür gün mesela benim güzel dişilerim var. Getirip eş edebilir miyiz?
Ee, şey, tabi tabi Erzincan'a getirsen hiç sorun yoktur.
Tamam. Tamam olur.
Ama artık e, daha çok dikkat ediyorum çünkü hayvanlar sonuçta çok görüldükten sonra üçkağıtçılar hayvanları çalıyorlar.
Allah korusun. Yok dede sen, senin oradan öyle bir şey yapamazlar.
Ondan dolayı. Yoksa tabi sen kardeşimsin. Ee, çok bir şey de söylememe gerek yok senden dolayı.
Evet. Evet.
Biliyorsun ailemsin yani Uğur.
Teşekkür ederim dede. Sen de öylesin benim için.
Öyle.
Evet şimdi arkadaşlar arabanın arkasına atacağız. Götüreceğiz. Hem dişiyi hem erkeği götüreceğiz. Bu arada e, kuzular var dedeme. Ondan sonra kuzuları da götüreceğiz. Dedenin bahçesi büyük. Kuzuları oraya bıraktığım zaman görürsünüz. Dede kendine iyi bak.
Öpüyorum. Bütün arkadaşlara selam olsun.
Evet.
Arkadaşlar bir ara söylemişti ya <laughs> it hırsızı.
Kime kim için?
<laughs> Ama tanıdılar o te ilk zamanları, Bozo'nun zamanı.
Ha, evet evet. İlk geldiğin zaman o dede o video bir milyonu geçti.
Evet evet. Ama tanımıyordular arkadaşlar.
Tanımıyorlar, evet tamam. YouTube'da böyle şeyler olabiliyor. Ben elimden geldikçe sildim.
Canları sağ olsun. Hiç önemli değil.
En son baktım şey ol, mahcup olmamak için bütün yorumlara kapattım o videoyu.
Hiç önemli değil. Ee, arkadaşlar tanıdıktan sonra öyle bir şey söylemezler.
Dede neden candır arkadaşlar. Dedeyi yakından tanımak isterseniz Yaşar Şahin yazın Instagram'da bakabilirsiniz. İsviçre'de yaşıyor. Aynı zamanda da köyünü çok seven, köyünden de ayrılamayan dedemiz.
Mesut Otel'in sahibi Erzincan'da.
Evet. Erzincan Mesut Otel'in sahibi. Ee, birazdan gideceğim. Şeyi de gösterelim size. Güzel bir, büyük bir villası var. Oraya gidince de orada görüşürüz. Dede ben o zaman yükleyeyim.
Tamam.
Tamam dede.
Bütün, bütün arkadaşlara selam olsun.
Eyvallah dedem benim. Çok sağ olasın. Çok sağ olasın. Dedeyi tabii şöyle bir
Uğur, bu kardeşim ilkokula bununla birlikte gittik.
süzleştirelim.
Ee, aynı köyün çocuklarıyız. Bir elli yıllık geçmişimiz var. Şu anda da e, İstanbul'da kalıyor. Ben rica ettim kendisine, Erzincan'a davet ettim. Hemen koşarak geldi. Allah eksikliğini vermesin.
Cümlemizin, cümlemizin.
Ee, şimdi kardeşime burada koyun alacağım. İnşallah çubuğlara yerleştireceğiz kardeşimi. Ee,
Yani buralar bizim mekanımız, buralarsız olmuyor artık. <laughs>
kardeşim diyor ki Yaşar dede diyor bizi ölüm ayırır. Evet, ben de aynı düşüncedeyim. Ee, önemli olan her zaman hatır bırakmak. Bizim aramızda da kardeşlik var.
Yarınlara evet açık kapı bırakmak.
Hatırın haricinde kardeşlik var. Uğur kardeşim, sen de onlarda biri oldun. Bir ticaret adamı olarak iki üç yıl sonra Uğur kardeşimizi bir ticaret adamı olarak görmek istiyorsun.
Çok sağ olun.
İnşallah, inşallah. O da artık yaş ilerledikçe tecrübe kazanacak.
Evet.
Öyle aynı yerde durmayacaksın, kendini geliştireceksin.
Evet, evet. Örnek, örnek birisi olacak.
Yani örnek artık çevrede
Nereden nereye geldim diye hepsini bir gün de inşallah küçüklerine anlatacak. İşte,
bak Yani görüyorsun her tarafı bıraktık çıktık geldik buralara. <laughs> Yani sen de gelme tabii ki bir başlangıç. Yani bu da insan kendini geliştirmesidir. Bir şey bir yerden başlamaktır. Anladın mı? Bu yüzden
Ergün'e eski mesleğine geri dönecek Uğur.
Evet.
Ergün İstanbul'a gitmeden önce böyle otuz yıl ya da otuz beş yıl önce birlikte bu Erzincan'da dağlarda koyun otlatıyorduk. Ben Avrupa'ya gittim, bu da İstanbul'a gitti. Ama sonuçta yine köyümüze geri döndük. Kardeşimle birlikte eski mesleğe devam edeceğiz. Öyle bir görünüyor.
öyle bir niyetimiz var inşallah. <laughs> İnşallah Allah utandırmaz.
O zaman şöyle diyelim, biraz yaklaşayım. Diğer mikrofonu takmadım. Dostluklar çok güzel şeylerdir.
Bakidir.
Evet.
Yok, bizim dostluğumuz bakidir.
Ve gerçekten elli yıllık bir dostluk.
Evet, evet, evet.
Ee, maşallah diyelim. Dedem de abimizi belli ki çok seviyor. Hayırlı uğurlu olsun inşallah abi. Sana da bereket versin Allah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Evet.
Hepsinin Allah hayırlısını versin ama hayırlı olacak.
Herkese evet her şeyin hayırlısını versin.
Evet.
Şey, e, ses, ses biraz yüksek konuşacağım ses gelsin diye arkadaşlar. Yani söylenmez aslında ama ya şöyle kısa bir şey söyleyeyim. Dede, e, dedenin yani benim gözümde e, cennetlik bir insan. Çünkü çok insana kapı açtı. Çok insana e, kapı açıp yol gösterdi. E, dedem o yüzden e, çok farklı bir insandır.
Muhakkak, muhakkak, evet.
Dedemi çok severim. Her zaman da söylerim. E, benim için çok kıymetli, çok değerli bir insandır.
Uğurcuğum, Uğurcuğum çok teşekkür ediyorum güzel kardeşim.
İşte Allah da ona göre veriyor.
Ben de bu yörenin çocuğu olduğum için, ben de bu toprakların çocuğu olduğu için, bu köylerde büyüdüğüm için, herkesin halini çok iyi anladığım için, şu anda da imkanlarımız daha iyi olduğu için kesinlikle köylülerime istiyorum ki yardımcı olayım.
Herkesin iyi olmasını istiyorum, evet.
Ee, özellikle istiyorum ilk önce bu yolları yaptırayım. Köylülerim rahat ulaşımı olsun. Ee, onun haricinde de imkanlarımın içinde ne olursa her zaman köylülerimle birlikte olacağım. Buna çok yani kesin kararlıyım, o şekil olacak.
Çok sağ olasın dede. Çok sağ ol. Zaten yapıyorsun. Yani bu sene yolları yaptırmada çok faydan oldu. Ee, birçok şey yapıyorsun dedem. Yani köyüne, köyüne, köylülerine her zaman e, yanındasın. Onu açıkça söyleyebilirim.
Şükürler olsun Rabbime ki bu imkanları vermiş. Ben de köylülerime katkıda bulunuyorum.
Evet, Yaşar dedenin yerine geldik. Oo, kuzular burada var ya arkadaşlar. Öyle bir otlar ki. Maşallah yeter, yeter. Altı kuzuya burası çok güzel olur. Evet, hacı amca. Şimdi arabayı içeri alalım.
Çok güzel bir yer burası. Kolay gelsin. İyiyim abi, sen nasılsın? Şey yapalım da e, açalım. Köpekler var. Bir de kuzular var, haberin vardır.
Evet.
E, onları indirelim buraya.
Tamam.
Ha, kapıyı aç sen abi. Evet, kuzucukların yeri bura.
Hı.
Hepsini indirdik. Ablamız arpa.
Arpa?
Arpa da ver abla. Yem de ver. Suyunu eksik etme. Bazen bu tarafa çıkar, otlasınlar.
Her, e, bir sefer her gün bir sefer yem verim.
Sabah akşam ver, verebilirsen olur. Fazla verme.
Az az vereyim ha.
Az az ver. Az az ver.
Ha, tamam tamam.
Heh.
Biliyorum Afganistan var.
Ya Afganistan'dan biliyorsun.
O, bu, o başka model bir tane.
Ha, nasıl?
Buna.
Ha, o şey biraz onun cinsi farklı.
Cinsi farklı.
Ha, cinsi farklı onun.
Demişim farklı ya.
Evet, arpası, suyunu şey yapacak, burada büyüyecekler.
Bu
<laughs> Ya şimdi bir yandan da böyle şimdi analarından ayırdık.
Ya tane Facebook amına.
Ama yani bu işler böyle arkadaşlar. Burada artık yaşamlarına burada devam edecekler. İpinden tut al amca.
Dur. Dur.
Aslan aslan. Oo, kaçacak.
Ha?
Neyse, yakalanır o, yakalanır, tamam.
Gel.
Tamam, o gelir, o gelir. Ben atarım onu içeri. Evet, bizim Bozo'nun, aslanın eski mekan. Heh, güzel girdi içeriye. Tamam. Evet, e, bu aslan köpeğimiz burada. Ama şöyle güzel bir haber var. E, uygun dişimizi getirip çekebiliriz arkadaşlar.
Dur.
Uygun dişimiz olursa getirip çekebiliriz. Bakın görüyor musunuz? Böyle yerleri de çok güzel. Burada kalacaklar.
Dur. Dur. E vurmuş az önce silahla.
Bu dişi de çok güzel. Kara bir dişi.
Azapto'ya gider. <laughs> Güzel, daha gelişecek o dişi. Güzel bir şey olacak. Maşallah var. Evet, herkese hayırlı günler. Yaşar Dede'ye tekrardan selamlar, saygılar. Güzel insan. Geldik, köpeklerini de getirdik.
Bu köpek ekmek, ekmek vermedi bak.
Yemiştir, yemiştir. Gene de bir şeyler verin. Onlar yoldan geldiler şimdi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese iyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.